Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yakın zamanda başladığımız sadece serisine devam ediyoruz. Öncelikle bu seriye göstermiş olduğunuz yoğun ilgi için hepinize teşekkür ederim. Bu seride tüm karakterlere tek tek değinmeye çalışacağım. Konumuza dönersek, yakın zamanda yayınlanacak Godzilla versus. Kong filminin büyük bir heyecan yarattığını hepimiz biliyoruz. Filmin yayınlanan fragmanının ardından onlarca teori öne sürüldü. Bu teorilerin büyük bir kısmının ortak noktası Mechagodzilla'nın varlığıydı. Fragmanın başında bir an, ardından ekranda projesini gördüğümüz Mechagodzilla genel yargıya göre filmin asıl kötüsü olacak. Peki bu Mechagodzilla kim? Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenip kanalın bildirimlerini açarsanız sevinirim. Ayrıca daha çok iletişim için kanalın Instagram adresini de takip etmeyi unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Öncelikle şunu belirteyim. Mechagodzilla kırk beş yılı aşkın süredir canavarlar kralını tehdit ediyor ve franchise tarihi boyunca büyük ölçüde yeniden tasarlandı. Her filmde değişime uğradı. Bu zamana kadarki genel tarihine şöyle bir bakarsak. İlk Mechagodzilla franchise'ın orijinal Showa döneminde bin dokuz yüz yetmiş dörde uygun bir şekilde Godzilla versus. Mechagodzilla adlı filmde ana düşman olarak tanıtıldı ve ilk olarak Godzilla'nın kimliği altında gizlenen bir kötü adam olarak ortaya çıkmıştı. Fuji Dağı'ndan çıkan Godzilla, canavarların kralının son yıllarda insanlığın en büyük savunucularından biri olmasına rağmen bir öfkeye kapıldı. Teorilerin birçoğuna bakarsak Godzilla versus. Kong filminden beklenen de işte tam buna benzer bir senaryo. Gerçek Godzilla ve Anguirus tarafından deşifre edilen Mechagodzilla, kara deliğin üçüncü gezegeninden istilacı bir Simian ırkı tarafından robotik bir yapı olarak ortaya çıktı. bin dokuz yüz seksen dört yılında başlayan Heisei döneminde franchise için hafif bir yenilenmeye hizmet eden Mechagodzilla, bin dokuz yüz doksan üç yılında Godzilla versus. Mechagodzilla iki filminde Birleşmiş Milletler'in Mecha King Ghidorah'ın kalıntılarını ve Godzilla'dan sonra modellenen bir robotu birleştirmesiyle oluşan kompozit olarak tanıtıldı. Bu insan yapımı köken sonraki Milenyum dönemindeki iki bin iki Godzilla Against Mechagodzilla'da bin dokuz yüz elli dörtteki orijinal Godzilla'nın genetik anaları ile aşılanmasının ardından kontrolü kaybeden Japon Öz Savunma Kuvvetleri tarafından yapılan bir cyborg olarak yeniden kullanıldı. Mechagodzilla'nın güçlerine bakarsak, orijinal Mechagodzilla patlayıcı füzelerle donatılmış, çeşitli eklentilerle birlikte neredeyse yok edilmez uzay titanyumundan yapılmıştı. Jet tahrikli ayaklarıyla uçabilen, ana gövdesinden ayrı çalışabilen ve herhangi bir taraftan yaklaşan hedefe doğru dönebilen kafası ile orijinal Mechagodzilla gözlerinden ve göğüs topundan enerji ışınları ateşleyebiliyordu. Heisei dönemindeki insan yapımı Mechagodzilla sentetik elmastan inşa edildi ve helyum üç ve ağır hidrojen ile çalışan bir nükleer reaktörden güç aldı. Bu model ağzından ve omzuna monte edilen toplardan enerji patlamaları atabilir. Aynı zamanda karnından atılan bir mermi olan plazma bombasını şarj etmek için Godzilla'nın atomik nefesini emme yeteneğine de sahipti. Milenyum dönemi Mechagodzilla'sının göğsünde hedefleri ani dondurmak ve yok etmek için korkunç mutlak sıfır topu vardı.
Ancak daha sonra yerini üçlü hiper mazer topu aldı. Mazer, Godzilla evrenindeki hayali bir silah. Bana lazerden esinlenilmiş gibi geldi. Mechagodzilla'nın tüm zayıflıklarına bakarsak, orijinal Mechagodzilla, Godzilla ve Kral Sezar'ın birleşik kudreti karşısında ezildi ve yıkımıyla sonuçlandı. bin dokuz yüz yetmiş beşteki Mechagodzilla teröründe yeniden inşa edilmiş Mechagodzilla, Showa dönemini kapattı. İnsan D N A'sıyla aşılandı. Ancak bağlantılı olduğu insan öldüğünde arızalandı ve Godzilla'nın atom nefesine karşı savunmasız kaldı. Heisei dönemi Mechagodzilla'sı, Godzilla'dan gelen bir elektriksel geri besleme dalgasıyla kritik bir şekilde hasar görürken, yükseltilmiş bir modeli Godzilla'nın savaş gücü, daha önce de benzerini gördüğümüz şekilde ölmekte olan bir Rodan tarafından arttırıldıktan sonra atomik nefesle yok edildi. Milenyum dönemi Mechagodzilla'sı onu daha zorlu hale getirmek ve ilham alındığı Godzilla ile eşleşmek için orijinal Godzilla'nın genetik anıları ile programlandı. Ancak bu, Godzilla'nın ölümünün travmatik geri dönüşlerine yatkın hale getirdi ve düzensiz davranmasına neden oldu. Son olarak animasyon filmleri hariç Mechagodzilla'nın bulunduğu filmlerden bize en yakın tarihli olan iki bin üç yapımı Godzilla Tokyo S O S isimli filmdeki Mechagodzilla'nın özelliklerine bakarsak altmış metre boyuna kırk bin ton ağırlığına sahipti. Mechagodzilla'nın filmdeki adı Kiryu idi. Yeteneklerine detaylı bakarsak mutlak sıfır savaş topuna sahipti. Kiryu'nun en yıkıcı silahı mutlak sıfır savaş topudur. Bu top aynı zamanda Toho'nun yarattığı evrende bulunan kurgusal bir denizaltı olan Gotengo tarafından da kullanılan bir silahtı. Göğsünde üçlü katlanır bir panelin arkasında bulunan mutlak sıfır savaş topu, hedefini mutlak sıfırı ani bir şekilde donduran bir enerji topu ateşler. Dolayısıyla moleküler düzeyde kendi kütlesinin ağırlığı altında parçalanmasına neden olur. Kiryu'nun gücünün yüzde kırkı bu silahı kullanmaya ayrılmış. Bu yüzden onu bir son saldırı olarak bırakıyor. Silah, Godzilla ile ikinci savaşlarından sonra tamir edilmeyecek kadar hasar gören devasa bir sentetik elmasla güçlendirilmişti. Diğer özelliği alaşım bileşimi. Showa ve Heisei Mechagodzilla'ları kurgusal alaşımlardan inşa edilirken Kiryu'nun zırhının neyden yapıldığı asla belirtilmedi. Orijinal Godzilla'nın iskeletinden inşa edilen ve bilgisayar sisteminde Godzilla'nın D N A'sını kullanan organik parçalar içeren ilk Mechagodzilla Kiryu'dur. Mechagodzilla uçabiliyor. Önceki Mechagodzilla'lar gibi Kiryu da uçabiliyordu. Sınırlı enerji rezervleri makinenin iki White Heron tarafından savaş alanına kaldırılmasını gerektirse de Kiryu da yardımsız kalkış yapamaz. Ancak birkaç şehir bloğunu temizlemek için havaya yeterince yükseğe çıkabildiği görülmüştür. Genel ateş gücünden söz edersek Kiryu çok seriydi. Neredeyse organik bir zarafetle hareket eden dengeli bir makine ve bugüne kadarki en çevik Mechagodzilla'ydı. Silahlarını sayarsak ağzında mazer topları, her bir kolda çift lazer topu ve iki ileri ateşleme roket atarı ve güdümlü füzeleri fırlatmak için arkası ve yanları boyunca dört pil içeren bir uçuş paketi içerir. Yükünü boşalttıktan sonra uçuş paketi Kiryu'nun vücudundan ayrılabilir ve düşmanı uzaktan patlatılmadan önce güvenli bir mesafeye geri itmek için fırlatılabilir. Tokyo S O S'te uçuş paketinin yerini roketlerin ateşlendiği silah bölmeleri aldı. Hava yeteneklerini korumak için bağlı iticileri Kiryu'nun vücudundaydı. Godzilla'nın bazı video oyunlarında Mechagodzilla'nın parmaklarında gizli füze rampaları vardı. Mechagodzilla'nın elektrikli bilek bıçağı var. Yakın dövüş için Kiryu'nun sağ bileğinden uzatılabilir. Bu bıçak sadece Godzilla'nın neredeyse delinmez derisine nüfuz etmekle kalmayıp aynı zamanda rakibinin vücuduna felç edici bir elektrik dalgası atabilen kısa bir bıçaktı. Döner matkabı da var. Tokyo S O S'te Kiryu'nun cephaneliği sağ elinin bir döner matkaba dönüşmesine izin verecek şekilde yükseltildi. Bunu her parmak birleşene kadar hızla dönerek yaptı. Godzilla'ya karşı da çok etkili olduğu, aşırı ağrıya neden olduğu ve cildini kolaylıkla delebildiği gösterilmişti. Kuyruğuna bakarsak önceki Mechagodzilla'ların aksine Kiryu'nun kuyruğu hareket ediyordu ve bu da Kiryu'nun onu etkili bir silah olarak kullanmasına ve rakibini kuyruk darbesiyle yere sermesine izin veriyordu. Mechagodzilla'nın üçlü hiper mazer topu var. Mutlak sıfır topu Godzilla Against Mechagodzilla'da ağır hasar gördükten sonra tamir edilemeyecek kadar pahalı görüldü ve Tokyo S O S'te üçlü hiper mazer topu ile değiştirildi. Üçlü hiper mazer topu Kiryu'nun ağız topuyla aynı anda ateşlenebiliyordu ve plazma kılıcı var. Godzilla'nın bazı video oyunlarında Mechagodzilla'nın yakın dövüş saldırıları için plazma tabanlı bir kılıç ortaya çıkarabilir. Mechagodzilla'nın zayıflıklarına da bakarsak, ikinci Godzilla'nın hareketlerinin ve özellikle de kükremelerinin iskeleti ve D N A'sı Mecha'nın yapısına dahil edilmiş olması nedeniyle Kiryu'daki orijinal Godzilla'nın uykuda olan farkındalığını tetiklediği gösterilmişti. Uyandıktan sonra Kiryu, bir insan operatöründen gelen tüm dış komutlar kilitler ve yeni efendisi orijinal Godzilla'nın ruhu altında hareket eder. Bu da yaygın kaldığı sürece sınırsız, amaçsız bir yıkımla sonuçlanır. Daha önceki videolardan birinde de dediğim gibi sınırlı gücü var. Sınırlı güç rezervine sahip olduğu için Kiryu, faaliyet düzeyine veya mutlak sıfır kullanımının söz konusu olmasına göre en fazla iki saat çalışabilir. Godzilla versus. Kong filminin beklenen asıl kötüsünün günümüze en yakın hali bu. Gelecek filmde nasıl olacağını tam bilmesek de bu bilgilerin ışığında olacağını düşünüyorum. Kısacası çok güçlü bir rakip olma potansiyeline sahip. Sizlerin fikirleri neler? Mechagodzilla nasıl olacak? Godzilla'yı ve Kong'u yenebilir mi? Başrol titanlarımız mecburi bir ittifak mı kuracak? Görüşlerinizi yorumlara yazın. Videoyu beğenip kanala abone olup kanalın zilini açabilirsiniz. Kanalın Instagram adresini takip etmeyi de unutmayın. Orada bayağı ağır büyüyoruz. Neyse, lafı daha fazla uzatmayayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.